Arkadaşlar merhaba, ben bugün köye geldim. Açıkçası buradan hiç çekim yapmayı, böyle yemek yapacaktım düşünmüyordum ama e, tam kızartmaları hazırladım. Dedim Damla çek kız beni, arkadaşlarım merak ediyor. Evimin e, biraz yayıntısına bakmayın. Bak kızartmaları hazırladım, gidiyordum. Akşama hazırlık yapıyoruz çünkü kalabalığız. Erken başlayacağım biraz. Sarımsakları bahçemden kökledim. Size meşhur sarımsakları göstereyim mi? Ha, Damla. <laughs> Bakın çimlerim uzamış.
Evet.
Şalvarımı görün bu arada. Köye geldim mi ben böyle. Şimdi arkadaşlar bakın bakım yapıyoruz. Çünkü e, güllerde biraz basra olmuş. Şimdi bakın güllerimizin, e, çiçeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Evimiz bugün biraz pis. E, Fatmacığım oradan yardım ediyor. Gel, gel Damlacığım. Epeydir çekmemiştik ama bugün diyorum ya bakım var. Fatmam bitti mi işler? <laughs> Daha yeni var. Domatesleri ektim. Limonumdaki limona bakın. Allah'ım üstleri çiçek dolu. O kadar güzel ki. Şuna bak Damla, bunu da çeker misin? Gerçekten çok güzel. Şimdi bunlar çiçek açtı. Tabii bu sene burada durmadığım için odunlarım bu sene gerçekten bitmedi. Çok çok fazla oldu. Sultanımız arıkları yapıyor. Gel Damlam. Arkadaşlar bizim kavga sebebimiz sarımsaklar bunlar. Ama bir dokunun hadi bakalım. Sultan kolay gelsin.
Kolay gelsin sultanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oo, yüzünü de sarmışsın. Allah razı olsun sultanım senden.
Evet. Şey değil, kara olmayayım diye.
<laughs> Ama sultan sen zaten esmersin.
<laughs> E ne yapayım, tembeli esmer olunca iyi olmuyor.
<laughs> Arkadaşlar sultana ben bulaşmadan duramıyorum biliyorsunuz. O benim canım, ciğerim, elim, kolum. Allah bize, bizlere yardım eden ya da çalışan herkesin yardımcısı olsun. Şimdi bakın bu limonum geçen sene hiç vermedi. Maşallah bu sene çiçek dolu. Şimdi Damla kapatalım. Kızartma yerine. Arkadaşlar bu, bu tarafta benim hobi bahçemin olduğu yer. Ee, bu tarafa kızartmaya doğru gidiyorum. Bakın hem size bir fikir olsun. Ee, bakın gül, bu tarafını gül ektim. Ben önden mi gideyim?
Evet.
Ondan sonra burada soğanlarım, marullarım. Gördünüz mü? Bunları yaptım. Burada odunum. Tabii kışın fazla gelemediğimiz için <laughs> nanenin güzelliğine hortum da böyle atılmış. Bugün hepimiz çalışıyoruz. Bugün bu, bu ev buz gibi olacak inşallah. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben buraya e, şey yaptım. Kuzini yaptım. Kuzini de kızartma yapacağım. Sultancığım da bu tarafta kaldı. Bunlar da hazırladım dediğim gibi. Kızartma yaparken ben istiyorum ki size patatesi nasıl kızartayım. En azından nasıl kızartıyorum. Daha önce çektim ama ara bir salatada kaldı o. Onu göstermek istiyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yağımız kızdı. Kızdı. Pardon. Şimdi bakın. Ocağımız da yanıyor. Ben size bugün patates kızartmanın inceliklerini göstereceğim. Aslında böyle dökmem lazım ki siz rahat görün. Bugün değişik bir şey olsun inşallah.
Bak şimdi, bakın şimdi ben şimdi bunu koydum ya. Bu ocakta da geçerli. Hani tüpte de ben bugün bunu aslında hep istiyordum böyle ayrı çekeyim. O patates kızartmasında yapmıştım. Çok dua edenler oldu. Allah razı olsun. Bakın şimdi bunu patates kızartmayı da kalabalığız akşam iftara buna yapıyorum. <laughs> Kalabalık görüyorsunuz. Bunu böyle ellemeyeceğim. Altını yapacağım. Hani bildiğiniz ocaktaki gibi. Kesinlikle patatesi karıştırmayın. Karıştırdığınız an patates şöyle bir sallayın ki her yerine yağ değsin, yapışmasın. Ka-, e, nişastasını salıyor ve o yağ bulanıyor. Arkadaki kızartmalarınız kötü oluyor. Baştan çok tuz koymayın. Azıcık indireceğime yakın koyuyorum. Tuz çok koyduğunuz zaman tuz dibine gidiyor. Yağı daha çabuk yakıyor. Bunlara dikkat ederseniz uzun uzun süre hani bu yağda bayağı bir kızartmanızı yaparsınız. Damla gel, o öbür blokta görmeyenler için. Şey, arkadaşlar çok düzelteceğim ama daha bitiremedik. Benim burası kilerim. Daha önce çekmiştim. Bakın Allah'ıma çok şükür. Buradan ben insanlara ihtiyacı olanlara diyorum gelin bende var mesela. Öyle öyle güzel düzen kurdum ki köyüme. Gerçekten ziyaretimi bekliyorum bu arada. Şimdi arkadaşlarım bakın. Bu patatesi ben biraz daha ortaya geldiği zaman nasıl hani ne zaman elliyorum şöyle bir azıcık, o zaman da göstereceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar bakın hiç ellemedim daha. Patatesi hiç hiç ellemedim. Sadece sonunda beyazlılar varsa diye bir de yanarmış telefon ayarlarına kadar o yan, yanmadı. Şimdi bakın bir kere böyle. Bu hiç değişen yok. Bilengazda da yapsanız, hangi elektrikli de de yapsanız bu sistemi uygulayın. Gördünüz mü? Hiç karıştırmadım ve yağ nasıl? Pırıl pırıl. Hiçbir bulanıklık yok ve patatesler diri diri. Eğer patatesi karıştırırsanız o, bakın iyice köy havasındayız bu arada. Hani yılışık olacaktır yani. Sizin o diriliğini kesinlikle kaybeder. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bakın. Bizimki zeytinyağı yalnız, hani rengi ondan biraz köyde olunca biraz zeytinyağını yapıyorum. Köyümün yağı çok güzel ve bol, Allah'ıma çok şükür. Zamanında alırsanız tabii biraz daha hesaplı oluyor hem. Şimdi arkadaşlar ben size kızartma çeşitlerini gösterdim ya. Abo, küçük de şeyi almışım, elim de yanıyor. Aslında ben bunları daha yeni yeni öğreniyorum. En çok Sultan'dan öğrendim şu bazı şeyleri. Nasıl yapıyor, nasıl yapıyor. O çok güzel yapıyor bazı şeyleri. Köyde yaşadığı için. Damla elim yanıyor. <laughs> Dur bir de bundan alayım.
Daha büyüğü, daha uzunu var mı dedim.
Hı? Ha, şimdi bakın. Bunlar patatesler alındı. Şimdi ne yapıyoruz karışık kızartmada? Kabak var, biber var, patlıcan var. Ne yapıyoruz? Kesinlikle kabak değil. Patlıcanı kızartacağım. Tuzlu suda biraz beklettim. Ee, patlıcanı kızartacağım. Neden? Kabak yağı yemyeşil yapar. Eyvah sıçradı.
Onun için kabağı sonradan kızartıyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu dediğim gibi ocakta da geçerli. Hepsinde de kabak sonra yağı yeşil yapıyor. Hadi bakalım bu da kızarsın. Geliyorum Damlam. Arkadaşlar üzerine biz domates sosu yapacağız. Bakın yazdan yaptığım domatesler. Ama çok kızdı ben. Yağı dökmek için fazla yağını tencere istedim. O arada biraz yağımız. Bakın fazlalık yağını aldım yabana gitmesin diye. Çok güzel soslar. Yazın yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah ısınmamıştır diyecektim. Isınmış Damlacığım. Allah'ım. Arkadaşlar <laughs> tutamıyorum. <laughs> Bana bir tane daha bez vermeniz lazım. Arkadaşlar bugün de böyle olsun. Gerçekten bazı şeyleri ben de yeni öğreniyorum. Bir seneden beri buradayım biliyorsunuz. Ee, kızartmanın inşallah bir faydam olmuştur. İnceliklerini gösterdim. Ee, şimdi de turşularımın nasıl durduğunu e, aklıma takıldı. İlla ki ben onu azıcık göstereceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar videonun sonuna bunu ekleme ihtiyacı duydum. Oturup böyle kızartmayı beklerken aklıma her şey geliyor. Şimdi ben turşu tarif veriyorum. Bazen olmuyor. Olmayabilir. İnsan hali. Turşu şeydir. Sebze ilaçlıdır. Başka şeyler olur. Aklıma geldi. Bakın ben koca kıştır biliyorsunuz Göl Marmara'dayım. Arada geliyoruz. Hiçbir işlem yapmadım kurduktan sonra. Dedim ki bir göstereyim. Bir tanesi bakın beyazlamış. O da acı. O hava almış, kapağı çatlak. Bu salatalık turşu. Var mı bir şey? Görüyorsunuz. Üçüne ben koruk koydum bu sene biliyorsunuz. Bu biber turşusu. Bakın en ufak bir şey yok. Bu biber turşusu. Damla göster bak. Bu da öylesine. Bunlar kesinlikle bir şey. Bakın bunlar da bu arada göstereyim. Bunlar köyümde yapılan, yeni yaptırdım. Zeytinyağı sabunları. O kadar güzel, o kadar doğal ki. Yani ben şimdi yerlerine bile koyamadım daha. Bunlar bakın ben bayağı yaptırdım. Allah nasip ederse yazında ben bu melemenlerden falan daha çok yapacağım. O kadar kullandık ki bu sene. Hepsini yapacağım. Şimdi zeytinlerim keşke burada olsa da göstereyim. Görüyorsunuz yani bunu ben yapalı kaç ay oldu ya? altı ay garanti oldu. Damlam çok seviyor. Ondan götüreceğiz zaten. En ufak bir şey yok turşularımda. Hani birazcık daha dikkatli yaparsak, orantılarını ıslak bırakmazsak, üzerinde iyi yıkayıp e, şey e, ilaç artığı bırakmazsak olmayacak diye bir şey yok. Zeytinlerimi de göstermek isterdim. Emin olun zeytinlerim şeyde e, balkonun altında depo gibi yaptım. Önüne tahta koydum onu güneş görmesin diye. Orada duruyor. Ne bir erime var ne bir şey var yani. Binde bir. Onun da önüne geçemiyorsunuz yani. O eriyor bir şekilde. O yüzden de bu yaz Allah izin verirse daha daha kuracağız. Daha güzel şeyler yapacağız. Beni izlemeye devam edin.